Çarşamba günü. Çarşamba günü gidiyoruz Allah'ın izniyle. Ama tabii e, misafir falan olmayacak. İlaçla, işte bilmem neyle e, haftada bir, ayda bir İzmir'e gidip gelmekle altı yılımız geçti. Ameliyat amaçlı değil, söylemedim. Buraya geldik. Dedi otel. Dedim burası. Girdik, hala inanmıyordu. Bu cuma sekizde ameliyata girdik. Sağ olsun doktorlar her şeyimizle koştu. Mutlu oldum. Yani anlatılmaz. Onu ben sana kelimeyle anlatamam. Yani şu oldu diyemem. Parayla, pulla, malla, mülkle ölçülemez. Mutluluk var ya mutluluk. Öyle bir şey ki. Hani senin on trilyon paran olmuş. Yok kardeşim. Sağlığın yerinde olacak. Çok güzel bir mutluluk. Yani anlatamıyorum.
altı yıl boyunca öyle de idare ettim yani ilaçlarla bilmem nelerle. Sonra da artık böbrek işlem görmediği için diyalize girmek zorunda kaldım. Kateter açtılar bana. Bir üç yılda diyalize girdim. Ama çok bir zor süreçti benim için. Eşim de sağ olsun hiç bir şey mesur şey yapmadan dedi ki ben vereceğim dedi. Sağ olsun, Allah bin kere razı olsun. Onun hakkını asla ödeyemem. İzmir'de tedavi gördük. Ama orada çok olumlu sonuç alamadık. Doktorlarımız e, ameliyatımızı onayladı. Ama yapmadılar. Hep ertelediler. Sonra da korona çıktı, gene yapmak istemediler. Eşim bana sürpriz yaptı. Daha doğrusu benim hiçbir şeyden haberim yoktu. Beni e, tatile çıkaracağım diye çıktık biz. Öyle çıktık ama başka şeylerle karşılaştık ve beni çok duygulandırdı. <laughs> Çok mutlu oldum yani. Bir sürpriz oldu benim için. <laughs> Hem Kadir Gecesi'ne geldi, bayram oldu, anneler günü sevinci, Ramazan'a gelişi beni çok mutlu etti.
Peki.
Ben çok iyiyim, çok mutluyum.
Eşime sonsuz teşekkür ederim. Hakkını ödeyemem o konuda. Kızım da dahil.
Koca çiftinin eşi sekiz yıllık bir böbrek yetmezliğinin, ki bu son iki senesi üç yıla yakını hemodiyalizle geçmiş. Sonunda bize müracaatları oldu, tetkikleri yapıldı. Birkaç gün önce eşinden nakil oldu. Durumu gayet iyi. Çarşamba günü de evci, taburcu olacak. Ona bir hem anneler gün hem bayram hediyesi gibi olmuş oldu. Uluslararası hani istatistiklerde böbrek yetmezliğini hastanın diyalize girdiğinde on yılın sonunda bunların hayatta kalma şansları yüzde yirmi ile on arasında. Yani büyük kısmı ilk on yılda zaten yaşamlarını kaybediyorlar. Onun için böbrek nakli çok büyük bir tedavi, iyi bir tedavi yöntemi.
Anneciğim ne yapıyorsun anne?
Hiç anne, sen ne yapıyorsun?
İyi anneciğim, yatıyorum ben de. Gayet iyiyim.
Hı. Evet.
Kıyamam anne. Geleceğiz annem, az kaldı.